Hocam röportajlarınızda bazı konuları tekrar tekrar anlatmanız dikkatimi çekiyor. Acaba bunun özel bir sebebi var mı? Az önce belirtmiştiniz ama sünnet değil mi işte?
Sünnettir, sünnet. Bakın bu nedir ayrıca bir daha anlatayım. Bu Allah'ın uslubudur. Kur'an'a bakın, sürekli tekrarlar vardır.
Evet.
Hı hı.
Her okunduğunda ruhumuz daha da açılır.
İnşallah.
O tekrarlar Kur'an'ın süsü ve güzelliğidir. Yani ve çok büyük bir nimettir. Tekrar tekrar güzellikleri Allah bir daha vurgular. Mesela çiçekler her yerde vardır. Tekrar tekrar çiçeklerle Allah vurgular. Mesela güzel insanlar Allah tekrar tekrar vurgular. Bol miktarda güzel insan vardır. Güzel sözler ne kadar çok olursa o kadar çok güzeldir.
İnşallah.
İltifat da ne kadar bol olsa o kadar güzeldir. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'ı açıyorum. Mesela diyor ki Cenab-ı Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Böylece onları yalanladılar ve yıkıma uğrayanlardan oldular. Yıkımla ilgili çok fazla Kuran ayeti vardır. Allah tekrar tekrar tehdit eder ve uyarır.
Hı hı.
Bu ya Rabbi ben göremedim, duyamadım dememeleri içindir ve kalplere ferahlık gelmesi içindir.
İnşallah.
Mesela bak şeytan Allah'a sığınırım. Ey elçiler, güzel ve temiz olan şeylerden yiyin ve salih amellerde bulunun. Defalarca Kuran bunu vurgular. Bakın. Güzel ve temiz olan şeylerden yiyin. Pis şeyler yemeyin.
Hı hı.
Ve salih amellerde bulunun. Samimi olun diyor Allah. Sürekli samimiyeti söylüyor. Kur'an'da yani yüzün üzerinde size samimiyetle ilgili ayet bulabilirim. Çünkü gerçekten ben yapmakta olduklarınızı biliyorum. Mesela bunu da Cenab-ı Allah çok vurgular. Ben her şeye vakıfım. Her şeyinizi görüyorum der Cenab-ı Allah. Sık sık. Ve bizim buna ihtiyacımız var. Yani bu sıklık bizim ruhumuzu açar ve güzelleştirir.
İnşallah.
İnşallah.
Mesela diyor ki Cenab-ı Allah, şeytan Allah'a sığınırım. Artık sen onları belli bir süreye kadar kendi gafletleri içinde bırak. Onlar sanıyorlar mı ki kendilerine verdiğimiz mal ve çocuklarla onların hayrına koşuyoruz, yardım ediyoruz. Hayır, onlar şuuruna değiller diyor Allah. Ben intikam alacağım diyor Allah. Müsaade, süre vermem, sizi aldatmasın diyor. Bu da Kur'an'da çok tekrarlanır.
Hı hı. Evet. Evet.
Tekrar Allah'ın bir uslubudur ve ruhları ferahlatan bir güzelliktir.
İnşallah.
Biz de güzel olan her şeyi tekrar tekrar anlatınca daha da içimiz açılır. Yani nefeste nasıl tekrara ihtiyacımız var?
Hı hı.
Kalbimiz nasıl atması sürekli tekrara ihtiyaç varsa, güzel sözlerde de, önemli sözlerde de tekrara ihtiyaç vardır. Yoksa insanın ruhu gaflete yatkındır, unutmaya da yatkındır.
Tamam.
Yani insan nisyan ile maluldür derler. Yani unutmaya çok yatkındır insan.
İnşallah.
Unutma ve şeytanın vereceği gafleti tekrarlar ortadan kaldırır.
İnşallah.
Mesela Allah sürekli tekrar eder. Mesela Allah, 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 Allah dersin. Sürekli tekrar edersin. Her tekrarda kalbin ferahlar.
İnşallah.
Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah dersin. Beynin açılır. Tekrarla. Değil mi?
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah dersin. Ruhunda bir ferahlık duyarsın. Allahu Ekber, Allahu Ekber dersin. Allah'ın büyüklüğünü, yüceliğini sürekli hissetmekten ruhuna muazzam bir gıda ve ferahlık gelir. Tekrarların böyle hikmetleri vardır. O yüzden de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mühim gördüğü konuları en az 3 kere tekrarlamıştır.
İnşallah.
İnşallah.
Konuşurken de ama bazen yine tekrar yine tekrarlıyor.
İnşallah.
Yani önemine göre tekrar tekrar bir daha hatırlatır inşallah.
İnşallah.